Ayrılık diye bir şey yok. Bu bizim yalanımız. Sevmek var aslında. Özlemek var. Beklemek var. Şimdi neredesin? Ne yapıyorsun? Güneş çoktan doğdu. Uyanmış olmalısın. Saçlarını tararken beni hatırladın değil mi? Öyleyse ayrıldık. Sadece özlemliyiz ve bekliyoruz. Zamanı hatırlatan her şeyden nefret ediyorum. Önce beklemekten. Ömür boyunca ya bekliyor ya bekletiyor insan. İkisi de kötü. İkisi de hazin tarafı yaşantımız. Bir çocuğun önce doğmasını bekliyoruz. Sonla yürümesini, konuşmasını, büyümesini. Zaman ilerliyor, bu defa para kazanmasını. Kanunlara saygı göstermesini. İnsanları sevmesini, aldanmasını, aldatmasını bekliyorlar. Ve sonra ölümü bekleniyor insan oğlu. Ya o, ya o. İnsanlardan dostluk bekliyor sevgilisinden sadakat, çocuklarından saygı ve bir parça huzur bekliyor. Saadet bekliyor yaşamında. Zaman ilerliyor. Bir gün o da ölümü bekliyor artık. Aradıklarının çoğunu bulamamış, beklediklerinin çoğu gelmemiş bir insan olarak göçüp gidiyor bu dünyada. İşte yaşamak maceramız bu. Yaşarken beklemek, beklerken yaşamak ve yaşayıp beklerken ölmek. Özleme bir diyeceğim yok. O kömür kırıntıları arasında parlayan bir cam parçası. O nefes alışı sevgimizin, kavuşmalarımızın anlamı. O tek güzel yeri bekleyişlerimiz. İnsanlığımız özleyişlerimizle alındı. Yaşantımız özlemlerle güzel. Özlemim buruk bir tadı var. Hele seni özlemem. Bir kokusu var bütün çiçeklere değişmem. Bir ışığı var. Bir rengi var seni özlemem. Anlatılmaz. Verdiğin bütün acılara dayanıyorsam seni özlediğim içindir. Beklemenin korkunç zehri öldürmüyorsa beni, seni özlediğim içindir. Yaşıyorsam, içimde umut varsa, Yine seni özlediğim için. Seni bunca özlemesem, bunca sevemezdim ki.